Bakalım ne gelecek başımıza. Okey. Burası biraz kalabalık. Ha, burada dokümanlar. Abi ora ama ne öyle ya? O Geomancer var. Geomancer uzaktan vurur bana. Peki arkadan dolansam? Yani çok fazla Geomancer var. Onlar melee olsalardı sıkıntı yoktu da. Oraya başka bir yerden girersem şey yapabilir miyim acaba? Mesela şu uzaktaki Geomancer'ları öldürerek başka bir yol açmaya çalışsam kendime. Orası bayağı kalabalık ya. Siz ne yaptınız abi? Nasıl bir yere koydunuz onu? Baksana, iki kişi zaten burada. Bu da Deforester, bu da Deforester. Burada Geomancer var. 1, 2, 3, 4. Burada da 2. O ne ya? Dev gibi 22. <laughs> Bir tane de patrol var.
That spell isn't ready yet.
Gel. 3 tane geliyor. Oo, üçü de kestir. Ya da kesebilir miyim?
That's still recharging.
Yok kesemem. Kesemem, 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 kesemem. Tamam, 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 tamam.
I can't cast that yet. That's still recharging.
Sen öl. Tamam. Böyle biraz geri çıkayım. Güzel resist. Aa, biraz daha gelin. Yoksa şeyi çekeceksiniz. Heh.
That spell can't cast that yet.
Vurma bir daha. Oh, çok güzel resist. Manam bitmedi mi hala? Hala manası bitmedi ya, inanılmaz. Ne? Arkamdan niye çıktın sen?
Charging.
Hadi gir içeri, gir içeri. Şu Deforester bir daha gelmeden. Minik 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 minik. Ben burada yokum, ben burada yokum. Bana bakmayın.